Tuncer Çankaya, İstanbul Müftüsü'ne çağrı. Lütfen İ E T T otobüsleri ve metrobüslerin sefer ve araç sayısını arttırın, yoksa İstanbullular patır patır ölecek diye.
Ya çok güzel bir paylaşım.
Evet.
Yerinde bir paylaşım. İstanbul Müftüsü'nü ben hani bu noktada müftülüğü başarısız buluyorum. Ya ulaşım konusunda gerçekten, hani mesela su konusunda iyi. Bir şeyler yapıyorlar. Ekmeğe zam yaptılar zaten habire. Bir yılda iki defa, iki üç defa İstanbul Müftülüğü halk ekmeğe zam yaptı.
Hı hı.
Bu doğru bir şey değil. Ama İ E T T konusunda gerçekten özellikle hele hele iş çıkışı saatlerinde e, korkunç oluyor bazen. Metrobüsler keza o şekilde. Ama bilmiyorum hani müftülük ne yapıyor? Yani yirmi üç Nisan'la ilgili çalışma mı yürütüyor, ne yapıyor? Kendisini ilgilendirmeyen her şeyle ilgililer. Ama müftülük burada İ E T T otobüsleriyle, <laughs> yani şimdi ben içime birden Ekrem İmamoğlu kaçmış gibi oldum. Ee, şimdi ancak böyle yapılabilir. Çünkü siz eğer tutup Cuma ile ilgili söylediği söz yanlış değildi.
Evet.
Bakın söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu'nun söylediği söz yanlış değildi. Bu uyarıda da bulunabilir ama önce gideceksiniz. Hala otobüslerle ilgili sorunlar yaşarken insanlar tıklım tıklım doluyor ya.
Evet.
Sefer sayıları azaltılmış. Hala azaltılmışken sizin tutup hijyen açısından, mesafe açısından Türkiye'de rakipsiz camiler gerçekten, yani üstüne basa basa söylüyorum, rakipsiz. Ya hiçbir kurumlar ne, ben dün dün hastanedeydim. Hiç alakası yok. Bakın aynı hastanede AK Parti'nin yani yönetim, iktidar, aynı iktidar, hastane, cami. Yani camiler hastane gibi temiz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Camiler hastaneler kadar, hastanelerden kat kat daha korunaklı, daha temiz gidiyorsunuz. Hemen önünde işte bir kağıt, şey, peçeteler falan.
Evet.
Secde ettiğiniz yere, hiç değilse secde ettiğiniz yere koyup kendinizi koruyabiliyorsunuz. Siz böyle bir yere töhmet altında tutar gibi eleştiride bulunuyorsunuz. İnsanlar da İ E T T otobüslerini sizin karşınıza çıkarırlar böyle.